Ulan sen kime satıyorsun lan araziyi? Kime sattın lan?
Sattım işte, ne yapacaksın?
Ulan nasıl satarsın lan? Kime satarsın lan sen o araziyi? Ulan nasıl satarsın lan? Nasıl satarsın lan?
Baba! Baba, baba ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Sen ne karışıyorsun? Ben çekil buradan. Hadi çekil.
Ne demek karışma baba? Adamın haline bak. Ne demek karışma?
Lan bu adam var ya, bu ahlaksız, bu haysiyetsiz, bu herif bana söz verdiği araziyi gitti başkasına sattı be.
Sensin haysiyet. Yalancı.
Lan konuşma lan.
Salih abi bırak! Salih abi bırak! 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 Siz böyle mi yapıyorsunuz işinizi ha? Böyle mi hallediyorsunuz?
Sen karışma dedim.
Tahsin Bey, siz arabanıza binin. Ben sonra hallederim.
Sen neyi hallediyorsun Salih Bey? Sen neyi hallediyorsun? İyi misin?
Söz vermiştin diyor ya. Arazimi zorla almak istiyordu.
Bu herif sana mı güveniyor ha?
Önce kanuni haklarına güveniyor tabii ki. Arazisini zorla satmak istemiyordu. Sühan, sen gider misin?
Hayır, buradayım.
Yani benim işimi sen mi bozuyorsun?
Yok yok, ben hak ettiği değerde çok güzel bir arazi satın aldım.
Ne?
Sadece benim arazimi değil, talan etmek istediğim bütün arazi sahipleriyle anlaştılar.
Eğer yarına kadar sabretseydiniz size şirketi açıklayacaktım zaten. Ama maalesef bunu uygun görmüşsünüz.
Öyle mi? Bittin lan sen. Esas şimdi gerçekten gideceksin <laughs> yoluna Niyazi Efendi. Hepsini tek tek toplatıyorum. Salih götür bunu karakola.
Evet götür Salih abi götür. Babamdan şikayetçi olsun. Ben de şahidiyim.
Ben de şahidiyim.
Sühan sen arabana bin.
Sühan.
Yarın görüşürüz Cesur Efendi.
9'da şirkette ya da önce savcının odasında. Siz nasıl isterseniz.
Bugün bir yüzünle daha tanıştım. Kim bilir daha bilmediğim neler var.
Oğlum gel seni bir hastaneye götüreyim.
Yok abi, çok iyi. İlk defa rahat bir uyku uyuyacağım.